Herkese merhaba. Bugün vücudunuzdaki en önemli organlardan biri olan karaciğerinize sessizce zarar verebilecek ürünlerden bahsedeceğiz. Ve bu videonun sonunda bu hayati organın onarılmasına ve korunmasına yardımcı olan en güçlü dört besinin listesini paylaşacağım. Karaciğer vücudunuzun en büyük iç organıdır ve en çok çalışan organlarından biridir. Karnınızın sağ tarafında, diyaframın hemen altında yer alır ve sindirim, detoksifikasyon ve metabolizmada önemli rol oynar. Bunu karmaşık bir filtre olarak düşünün. Yediğiniz ve içtiğiniz her şey buradan geçer, besinler işlenir ve toksinler atılır. Ayrıca safra üretir, kanın yapısını düzenler ve sayısız vücut fonksiyonunu dengede tutar. Karaciğeriniz sizi sağlıklı tutmak için yorulmadan çalıştığı için onu zorlayan veya ona zarar veren yiyeceklerden kaçınmanız önemlidir. Dengeli beslenmek hem kendinizi hem de onu korumanın en iyi yollarından biridir. Karaciğer sağlığına en zararlı ürünlerden bazılarını inceleyerek başlayalım. bir. Tuzlu yiyecekler. Tuz, sodyum açısından zengindir ve çok fazla sodyum tehlikeli olabilir. Örneğin yüz gram tuzda yaklaşık üç bin miligram sodyum bulunurken yetişkin bir birey için önerilen günlük sınır yalnızca iki bin miligram civarındadır. Aşırı sodyum vücudunuzun su dengesini bozabilir, böbrekleri zorlayabilir ve karaciğerin kanı filtreleme yeteneğini zayıflatabilir. İkinci, kızarmış yiyecekler, patates kızartması, kızarmış tavuk, hamburger. Lezzetlidirler evet ama aşırı tüketildiğinde tehlikelidirler. Kızarmış yiyecekler sağlıksız yağlar açısından zengindir ve karaciğerin fazla çalışmasına neden olur. Ayrıca sindirim sistemini daha da zorlayan ekmek kırıntısı, süt katkı maddeleri veya işlenmiş yağlar da içerirler. Zamanla bu durum iltihaplanmaya ve yağlı karaciğer hastalığına yol açabilir. Üçüncü, acılı baharatlar. Baharatlar ölçülü tüketildiğinde sağlıklı olabilir, ancak aşırı acı ve baharatlı baharatlar aşırı safra üretimini tetikleyebilir. Safra kanallarında çok fazla safra birikerek safra taşı ve yağlı karaciğer hastalığı riskini artırabilir. Eğer karaciğerinizde önceden bir sorun varsa güçlü baharatları az miktarda kullanmanızda fayda var. Dördüncü, kırmızı et. Sığır ve kuzu eti doymuş yağlar açısından zengindir ve bu da karaciğerin aktivitesini yavaşlatır.
Protein olmazsa olmazdır. Ancak fazlası, özellikle kırmızı etten, karaciğerin parçalamak için çok çaba harcaması gereken zararlı yan ürünlere yol açabilir. Tavuk, hindi veya ton balığı gibi yağsız etler karaciğer sağlığı için daha nazik seçimlerdir. Beşinci şekerli gazlı içecekler. Pek çok gazlı içecek rafine şeker, yüksek fruktozlu mısır şurubu ve yapay katkı maddeleriyle doludur. Bunlar kilo alımına, alkolsüz yağlı karaciğer hastalığına ve toksin birikiminin artmasına yol açabilir. Diyet gazlı içecekler daha sağlıklı görünebilir. Ancak genellikle yüksek miktarda karaciğer hücrelerine zarar verebilen aspartam gibi yapay tatlandırıcılar içerirler. Altıncı yağlı yiyecekler doymuş veya trans yağ oranı yüksek bir beslenme, karaciğerde iltihaplanmaya yol açarak siroza hatta kansere yol açabilir. Ayrıca kolesterol seviyelerini yükselterek kalp hastalığı riskini artırırlar. Bunun yerine zeytinyağı, kuru yemişler ve yağlı balıklarda bulunan sağlıklı yağlara odaklanın. Yedinci. Konserve meyveler. Taze meyve harika bir seçimdir. Ancak şekerli şurupta bekletilen konserve meyveler karaciğeri fruktozla aşırı yükleyebilir. Metabolize edilmesi kolay olan glikozun aksine fruktozun neredeyse tamamı karaciğerde işleniyor, bu yüzden aşırı tüketimi zararlı. Sekizinci tatlılar ve tatlılar dondurma, şekerlemeler, kekler. Hepsi karaciğere yük olan rafine şekerler ve katkı maddeleri açısından zengindir. Bunlar size hızlı bir enerji patlaması yaşatırlar, ancak bunu takiben bir çöküş yaşanır ve bu da çoğu zaman aşırı yemeye ve karaciğerde yağ birikmesine yol açar. Dokuzuncu alkol karaciğer alkolü işler, ancak birden fazla alındığında iki kat daha fazla çalışması gerekir. Zamanla aşırı alkol tüketimi vücudun yenilenme ve detoks yeteneğini azaltır. Karaciğerinizi korumak için alkolü ölçülü tüketin ve alkolü şekerli içeceklerle karıştırmaktan kaçının. Onuncu konserve gıdalar. Konserve gıdaların çoğu koruyucu olarak yüksek oranda sodyum içerir. Bu durum karaciğerde skarlaşmanın erken aşaması olan fibroza yol açabilir ve bu hayati organa ek yük bindirebilir. Mümkün olduğunca taze veya düşük sodyumlu seçenekleri tercih edin. Karaciğer dostu yiyecekler, kaçınmanız gerekenleri ele aldığımıza göre karaciğerinizi onarmaya ve korumaya yardımcı olacak dört güçlü besini aşağıda bulabilirsiniz.
Sarımsak, allicin ve kükürt gibi bileşikler sayesinde toksinlerin atılmasına yardımcı olan karaciğer enzimlerini harekete geçirir. Kahve, ılımlı miktarda tüketildiğinde koruyucu antioksidanları artırırken siroz ve yağlı karaciğer hastalığı riskini azaltabilir. Balkabağı, yağlı yemeklerin sindirimine yardımcı olan ve karaciğer hücre zarlarını onaran vitaminlerle doludur. Avokado, karaciğer hücrelerini hasardan koruyan güçlü bir antioksidan olan glutatyonun üretimini uyarır. Karaciğeriniz vücudunuzun sessiz koruyucusudur. Sizi sağlıklı tutmak için gece gündüz çalışır. Akıllı beslenme tercihleri yaparak ona iyi bakın. O da size yıllarca sürecek sağlıklı bir yaşamla karşılığını verecektir. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve bu videoyu arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte karaciğer sağlığı ve uzun ömür mesajını yayabiliriz. Yıllar geçtikçe bedenimiz değişir, ihtiyaçlarımız dönüşür ve kendimize özen göstermek her zamankinden daha önemli hale gelir. elli ya da altmış yaşından sonra sağlık mükemmel olmakla ilgili değil. Dengeyle, günlük küçük alışkanlıklarla ve en önemlisi kendimizi tanımakla ilgilidir. Her gün bedenimizi dinlemek, daha iyi alışkanlıklar edinmek ve hem bedenimizi hem de ruhumuzu beslemek için yeni bir fırsattır. Bu kanalda sağlığınızı güçlendirmek, enerjinizi korumak ve yaşam kalitenizi artırmak için birlikte basit, doğal ve şefkatli önerileri keşfedeceğiz. Dengeli beslenmeden kaliteli uykuya, yaşınıza ve ritminize uygun fiziksel aktiviteden duygusal iyiliğe, sosyal bağlara ve yaşla birlikte güçlenen içsel güce kadar birçok konuyu ele alacağız. Çünkü yaşlanmak bir gerileme değildir. Aksine çoğu zaman yeniden odaklanma, özgürlüğü yeniden keşfetme ve gerçekten önemli olanın daha çok farkına varma sürecidir. Geçmişiniz ya da önceki alışkanlıklarınız ne olursa olsun, kendinize özen göstermeye başlamak için hiçbir zaman geç değildir. Her küçük değişiklik değerlidir. En basit çaba bile günlük yaşamınızda gerçek bir fark yaratabilir. Ve bu yolda yalnız değilsiniz, biz buradayız. Size net bilgiler, uygulanabilir adımlar ve size eşlik eden sıcak bir destek sunmak için. Kendinize bir an ayırın. Rahatça oturun, derin bir nefes alın ve kendinizi bu yolculuğa bırakın. Sağlığınız kıymetlidir ve bu güzel yaşam evresini zinde ve huzur içinde yaşamak için en iyisini hak ediyorsunuz.